Merkeze alınan e, veyahut da farklı görevlere tayin edilen valilerimize de başarılar diliyoruz. Tabii her şeyin başı sağlık. Yani sağlıklı bir şekilde görevlerini yapabilmeleri için yoğun bir mücadele e, yaptılar. Bununla ilgili olan kısımda Uşak'la ilgili kısmını biz masaya biraz daha rahat koyabileceğiz. Çünkü Uşak'ta yaşıyoruz. Sayın Vali geldiği günden beri takip ediyoruz. Sayın Valimiz Doktor Turan Ergün ilk geldiği günden itibaren basına karşı her zaman sıcaktı. Uşaklı'ya karşı sıcaktı. Makam odası herkese açıktı. Sadece makam odasında değil, kendisi de e, gitti, geldi, sivil toplumun insanları, şehit gazi aileleri dahil. Hatta yangınlarda sabahlara kadar birkaç gece orada kaldığını e, söyledi.
Evet, biz de oradaydık.
Ben otuz küsür yıldır ilk defa bir valinin veda ziyaretine makamına veyahut da işte toplantı salonuna gittim. İlk defa gördüm. Genelde arkadaşlar gidiyorlardı. Bir türlü denk gelmemiştik. Yakinen e, görme, yakinen e, işitme şansım oldu. Orada Sayın Valinin dediği birkaç konu çok önemliydi. Ben hiçbir lüks restoranta gidip yemek yemedim dedi. Ama köylerde çok gözleme yedim. Köylü kardeşlerimizin çok yemeğini, aşını yedim dedi. iki yüz küsür köyün tamamını yakınını gezdiğini, oralarda kaldığını, sorunların ilgilendiğini söyledi. Özellikle şehit ve gazi ailelerinin öncelikli olduğunu, onlara karşı hemen hemen gitmediği hiçbir şehit ve gazi ailemizin kalmadığı gibi güzel şeyler söyledi. Gazeteci arkadaşlar da Sayın Valinin duygusallığına ve bu konuşmalarına katıldılar. Orada herkes derin bir huşu içerisindeydi, derin bir saygı içerisindeydi. Hem Sayın Valimizin hem de basındaki bir fil sahada çalışan arkadaşlarımız dahil hepsinin bir koordinasyonu olduğunu orada gördük, gözlemledik. Gazeteci arkadaşlarımızdan bir tanesi şeyi sordu. İşte yarım kalan e, e, yapmadan dediğiniz bir şey var mı diye sordu.
Tamamlayıp da gitseydim dediğiniz proje var mı?
Ondan sonra diğer arkadaşımızın bir tanesi çok güzel bir soruydu. Etkilendiğiniz, Uşak'ta unutamadığınız bir e, anınız var mı diye sordu. Bu hem güzel bir sohbet oldu. Hem Sayın Vali orada gazeteci arkadaşları ve Uşaklı birçok insanı da şeylere davet etti. Artvin, e, Artvin iline davet etti. Çünkü Artvin iline vali olarak e, gidiyordu. Biz geldiği günden itibaren bütün e, yöneticilerimizi, elimizin yöneticilerini ilk önce yakın bir takip alırız. Çalışmalara bakarız. O, sadece bize karşı davranışları, ortamları değil, vatandaşa karşı davranışları, topluma karşı davranışları, beyefendiliği, kişiliği, tevazusu, çalışkanlığı, bunların hepsi bir araya gelir. Ve insanlarla ilgili kısımda bir not veririz ister istemez. Yani bu bir şey anlam, kıyas anlamında değil, başarılı ya da başarısız deriz. Doktor Sayın Valimiz Turan Ergün on üzerinden on alacak bir çalışmayla Uşak'tan veda ediyor. Gerçekten birçok insan çok duygulandı. Birçok insanın yaşamına dokundu, birçok yere dokundu. Bununla ilgili kısımda çok güzel gönüller alarak buradan gitti. Bir önceki açıklamasında da zaten diyordu, Uşak gönlümüzde kalacak, hep gönlümüzde olacak demişti. Sayın Vali'ye bütün yaptıkları hizmetler için teşekkür ediyorum. Gerçekten Uşak'ta dolu dolu bir iki buçuk yıla yakın dönem geçirdi. Çok verimli bir dönem geçirdi. Bu arada Artvinlilere de buradan sesleniyoruz. Yayınlarımız Artvin'de izleniyor. Buradan sesleniyoruz. Yani çok iyi bir vali, çok iyi bir insan, çok beyefendi bir yönetici kazandınız. İnşallah onlar da kıymetini, ortamını bilirler. Biz Uşaklı olarak kıymetini bildik. Sayın Valinin gidişine hepimiz birlikte üzüldük. Ve tekrar yapmış olduğu hizmetler için başarılar diliyoruz. Gideceği yerde de e, yine başarılar diliyoruz yapacağı görevlerde. Yerine e, Ankara e, Etimesgut değil mi?
Etimesgut.
Etimesgut Kaymakamı yöneticilikte, <clears throat> özellikle kaymakamlıkta, yöneticilikte, İçişleri Bakanlığı'nda tecrübeli bir isim geliyor. O da eğitimli bir e, kay-, e, valimiz olacak. O da doktor e, sıfatı taşıyor aynı zamanda. Doktor Naci Aktaş Bey e, vali olarak ilimize gelecek. Artık onu daha yakından takip edeceğiz. Onun hizmetlerini göreceğiz. Ona da e, giderken böyle çok güzel e, hatıralarla, çok güzel ortamlarla Uşaklı'nın gözünden gitmeyi nasip etsin diyorum. Yani Uşak'ta e, herkes, her vali, her ortam e, Sayın Turan e, Ergün gibi gidemezdi. En güzel şekilde şu anda gidiyor. E, İnşallah e, Sayın Naci Bey, Sayın Valimiz de buraya göreve başladıktan sonra güzel çalışmaları ve ortamlarıyla ilgili olan kısımda o da çok güzel övgüleri hak ederek e, ilimizden daha güzel, daha e, büyük yerlere, daha iyi görevlere gider diyoruz. Yeni valimize de Uşak'taki görevinde başarılar diyorum.